Birinci uzman testimize bakalım. İlk soruda C3H4 ve C3H8 gaz karışımı tamamen yakılıyor. Karışımdaki C3H8 gazının mol sayısını bulabilmek için en az hangileri bilinmelidir denilmiş. Şimdi burada tabi yanma tepkimelerine bakarsak C3H4 oksijenle yakıldı. Yine 3 tane karbondioksit, 2 tane de su açığa çıkar. 6, 2 daha 8, şurası 4 olur. C3H8 yakılırsa şunu da yakalım. 3 tane karbondioksit, 4 tane su açığa çıkar. 6, 4 daha 10, şurası 5 olacaktır. Şimdi oluşan toplam ısıyı bize verirse, şimdi toplam mol sayısını gaz karışımı veriyor. Şunun mol sayısını bilmemiz isteniyor. O zaman oluşan toplam ısı bilinirse, C3H4 ve C3H8 gazının molar yanma entalpileri bilinirse oluşan karbondioksitin toplam mol sayısı. Şimdi bak, oluşan karbondioksitin toplam mol sayısını şuranın toplam mol sayısını verirse, her ikisinde de 3'er mol karbondioksit çıktığı için bunun 3'te 1'i kadar toplamda gaz olur. Dolayısıyla buranın toplam mol sayısını vermiş olur. Yani diyelim ki burası M mol ise bize M artı N değerini vermiş olur. M artı N değerini bildikten sonra, yani toplamı biliyorum ben. Diyelim ki toplamda 2 mol gaz var. Ben şunu bulacağım. Diyelim ki burası 0,2 ya da işte 1 mol. 1'e 1 mol verdi. O zaman bunların yanma entalpilerini, buranın yanma entalpisiyle buranın yanma entalpisini verirse, işte şunun yanma entalpisinin M katı, bunun yanma entalpisinin N katı kadar ısı açığa çıkar diyeceğim. Yani oluşan toplam ısıyı da bana verirse, çünkü toplam ısı nedir? Delta H dediğimiz şey delta H1 ile delta H2'nin toplamı. Şimdi bana bu toplam entalpi değişimini verirse, şunların da delta H'larını ayrı ayrı verirse bunu M ile bunu da N ile çarparım. M artı N değerini de biliyorum. O zaman oradan ben M'yi ve N'yi ayrı ayrı hesaplayabilirim ki zaten hesaplamam için bu üçünü de aynı şekilde vermesi lazım bana. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği olur. Hidrojen, karbonmonoksit, karbondioksit gazdan oluşan karışımla gazların mol kesirleri arasındaki ilişki verilmiş. Şimdi mol kesirler toplam 1 yapacak. O zaman buraya ben N mol dersem burası 2N mol, burası da 2N mol olur. 2N, 2N, 1N daha 5N. 5N'nin toplam 1 yapacaksa N dediğimiz şey 0,2 mol olmalı. Yani karbon monoksit ortamda 0,2 mol, hidrojen ortamda 0,4 mol, karbondioksit de ortamda 0,4 mol bulunmalı. Hidrojen, karbonmonoksit ve karbondioksit gazlarından oluşan bir gaz karışımının mol kesirleri arasındaki ilişki. Mol kesir neydi? Bir maddenin mol sayısının toplam mol sayısındaki oranı. Ben buraya N mol dersem burası 2N mol, burası da 2N mol olur. Peki buna göre bir dağılım yaparsak standart koşullarda gaz karışımı tamamen yakıldığında 268 kilojüllük ısı açığa çıkıyor. Bir defa yanma tepkimelerine bakarsak hidrojen gazı yanar, su oluşturur.
Karbon monoksit gazı yanar. 1 bölü 2 oksijen karbondioksit oluşur. Karbondioksit gazı maksimum yükseltgenme basamağına sahip olduğu için yanmaz. Dolayısıyla biz burada 2N mol tepkimeye girerse burada 2N mol su oluşur. Burada 2N mol karbon, pardon N mol, şöyle N mol karbon monoksit tepkimeye girerse N mol karbondioksit oluşur. Bir de karbondioksit şurada 2N kadar var. Toplamda karbondioksit miktarı 3N olur. Bize zaten tepkimeden sonra kapta kaç mol karbondioksit bulunur denilmiş. Tabi burada açığa çıkan ısıdan ısı yardımıyla bulabiliriz buradaki N sayısını. 268'lik enerji burada şeyin karbon suyun molar oluşumu şurada verilmiş sıvısının eksi 280. O zaman 2N kadar eksi 280'lik enerji olacak. Artı N kadar da karbondioksitin karbondioksit karbon monoksitin tabi ürünler eksi girenler dersek burası ne olur? Eksi 394 ürün eksi giren, o da eksi 284. 394 ile şurası artı olur. 284'ün farkı 110 mu yapıyor? O zaman şuranın entalpi değeri eksi 110 olacaktır. O da n kadar. Yani n çarpı eksi 110 olacak. Buranın toplamı eksi 268'miş. Şimdi hepsi eksi oluyor. Bak eksi eksi eksi. O zaman hepsini artı yapabiliriz. 280 ile 2'nin çarpımı 560 tane n artı 110 tane n eşittir 268. Burası ne yapıyor? 670 mi? 670 tane n eşittir 268. N sayısı buradan kaç gelir? 268 ile 67 arasında şey var mı? 268 bölü 670 dersek evet 0.4. 4 katı. Buna şu sadeleşirse şurada 0.4 kalıyor. 4 bölü 10'dan. O zaman N sayısı 0.4 olduğuna göre bize verilen karbondioksit de bunu toplamda burada 2N vardı. N mol de buradan geldi. 3N mol oldu. 0.4 çarpı 3 dersek o zaman 1.2 mol karbondioksit olduğunu hesaplamış oluruz. Standart koşullarda gerçekleşen 10 gram karbonla 16 gram oksijenin tam verimli tepkimesinden karbondioksit gazı oluşurken 47 kilokalorilik ısı açığa çıkmış. Şimdi karbon katısıyla oksijen gazı tepkimeye girip karbondioksit oluşacak. Birebir tepkimeye giriyor. Karbonun 1 mol 12 gram 10 gram vermiş. 1 mole yakın. 16 gram karbondioksite bakarsak oksijene 16 bölü 32'den çünkü 1 mol 32 0.5 mol. O zaman bak burası 0.5 molken burası 1 mole yakın. İşte 0.8 0.85 falan. Dolayısıyla burada ne kadar olursa olsun birebir gireceği için 0.5'e 0.5 tepkimeye girer. Yani 0.5'lik bir mol sayısı olacak. 0.5'inden 47'lik enerji açığa çıkarsa 1 mol olsaydı ne kadar açığa çıkardı dersek burası 94 olarak hesaplanır. Yani buranın entalpi değişimi eksi 94 olacak. Şimdi Tabi burada oksijen bitti. Karbon artacak. Çünkü karbonun yarım molü 6 gram olduğu için 4 gram karbon arttı. Şimdi kaba, bu üçüncü öncülü doğruladık bu arada. Kaba oksijen gazı ilave edilirse açığa çıkan ısı artar mı? Evet. Çünkü oksijen gazı bittiği için ilave edilirse bu 4 gramlık karbon da yanmaya devam edecektir. Bu doğru. Karbondioksit gazının molar oluşma ısısı. Evet. Eksi 94 olarak hesapladık. Bu da doğru. Doğru cevap E seçeneği olur. Potansiyel enerji tepkime koordinat grafikleri verilmiş. Rombik kükürt yanmış, kükürt dioksit oluşmuş. O da yanmış, kükürt trioksit gazı oluşmuş. Birinci basamak, ikinci basamak olarak görebiliriz. Rombik kükürdün yakılmasıyla kükürt dioksit gazının oluşumu. Bunun 1 molü yandığında eksi 297'lik enerji var. Yani 297'lik enerji açığa çıkışı var. Burası eğer 2 mol olsaydı 2 molün 297'nin 2 katı 594 yapar. O zaman birinci öncül doğru gelir. 2'ye bakarsak kükürt trioksit gazı kükürt dioksit oksijen gazına ayrışırsa, yani şu tepkimeyi söylüyor. Ters tepkimeyi, o da 396 ile 297 arasındaki fark. Orası da sanırım 99 mu yapıyor? 99'luk bir enerji. Tabii ki endotermik olacaktır. Bu doğru. Kükürt trioksit gazı tamamen şuraya ayrışırsa, yani şuraya doğru giderse o zaman rombik kükürt oluşumu var ve onun iki katı, yani 396'nın iki katı olması lazım. 396'nın iki katını alırsak 12, 8, 9, 792, eksi 792 ile artı 792 olacak. Çünkü parçalanma var. Yani 792 sol tarafta olacak. Üçüncü öncül de doğrudur. Doğru cevap E seçeneği gelir. Bağıl potansiyel enerji değişimi verilmiş bize, hangileri doğrudur? 20'den başlayıp 55'te biten bir tepkime. Z'nin 2x ve Y'ye parçalanması, yani ters tepkimeye bakarsak aradaki fark 35'lik bir fark. O zaman 35'lik bir enerji açığa çıkar. Yani egzotermik olur. 1 bölü 2 Z X ve Y'nin 1 bölü 2'sine ayrışırsa, yani yukarıdaki tepkimenin yarısı olursa o zaman açığa çıkacak enerji miktarı da 35'in yarısı olacaktır. Bu ifade hatalı. 4 tane X 2 tane Y olursa, yani şuranın 2 katı tepkimeye girerse o zamanlardaki enerji farkı da 2 katı çıkar ve artı 70'lik bir enerji olur. Artı 70'te ürünlere girenlerde 70 olmasıyla gösterilir. Doğru cevap 1 bölü 3 D seçeneği gelir. Yukarıda verilen entalpi diyagramına göre entalpi diyagramına bakalım. Karbon yakılıyor. Karbondioksit alışıyor. Gazına karbon yakılıp karbondioksit katısına dönüşüyor. Karbondioksit gazının molar oluşum entalpisine bakarsak x kadarlık, eksi x kadarlık, çünkü enerji azalışı var. Bu doğru. Karbondioksit katısının molar süblimleşme entalpisi. Süblimleşme olması için katıdan gaza doğru geçiş olması lazım. Burası da Y kadarlık bir enerji farkı ve artı Y kilojül olması gerekir. Doğru. Karbon katısından karbondioksit katısı oluşursa o zaman burası aşağı doğru bir iniş olur ve X artı Y olacaktır. Tabi egzotermik olacağı için eksi parantezine yazılması gerekir. Bu da doğrudur. Doğru cevap E seçeneği olur.
7'ye geldiğimizde yukarıdaki entalpi grafiğine göre entalpiye bakalım. Karbon yanmış, karbon monoksit oluşmuş, karbon monoksit yanmış, karbondioksit oluşmuş. Karbondioksitin karbona ayrışması, yani şurayı soruyor bize. Eksi 94'ten 0'a çıkış var. O zaman bunun parçalanması artı 94 olmalı. Yani endotermik olmalıdır. Karbon monoksitin yakılması sonucunda karbondioksit oluşumu. Şurası, şu aradaki farkı soruyor. 94 ile 26 arasındaki fark 68 ve artı 68, yani ürünlerde olması gerekir. Yani egzotermik olması gerekir. İfade doğru. Karbon gazdan karbon monoksit gazı oluşumu, şu inişi soruyoruz. Orası da eksi 26'dır. O halde doğru cevap D seçeneği olur. Buradaki tepkimeler verilmiş. 2N eksi M'nin tepkimesi soruluyor. 2N demek şurayı 2 ile çarpmışız. Eksi M demek şurayı ters çevirmişiz demektir. Burayı 2 ile çarparsak 2 tane Z artı 2 tane T eşittir 2 tane Y. Burayı da ters çevirirsek 2 tane Y eşittir X olur. Bunları toplarsak Y'ler gider. 2 tane Z artı 2 tane T eşittir X olacaktır tepkimemiz. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği olur. Isıcıya atılmış bir kapta amonyak gazı tamamen azotla hidrojen gazlarına ayrışmış ve oluşan azot ve hidrojen gazları da yukarıda verilen denklemlere göre tamamen yakılmıştır. Tepkimeler sonucunda 30 kilokalorilik ısı açığa çıkmış. Demek ki entalpi değerimiz eksi 30 olmuş. Başlangıçta ayrışan amonyak gazı soruluyor. Şimdi başlangıçta ayrışan amonyak gazı tepkimelerin şeylerini bozmayalım diye, ondalık sayılara işlem yapmayalım diye buraya 2 N mol diyelim. 2 olduğu için katsayısı. O zaman burada N mol, burada da 3 N mol oluşur. N mol azot, 3 N mol de hidrojen yanacak. Şimdi 2N tepkimeye girerse burası artı 20 40 N olur. Burada N kadar girerse burası 1 artı 40 N olur. Değil mi? Şimdi burası yok. 2 molden 20 ise pardon şurası artı 20 N olur. Şurası çünkü 2 molden 20 ise 2N'den artı 20N olur. 2'ye 20 ise 2'ye 20 olur. Evet. Şuraya bakarsak 3N'den de 1'den 60 ise 3N'den eksi 180 olur. Şimdi şuranın cebirsel toplamına bakarsak 60 eksi 120N'lik enerji eksi 30'a eşit. Şunlar şöyle sadeleşirse N sayısı 0.25 mol olarak bulunur. Bize başlangıçta alınan amonyak gazı soruluyordu. Amonyak gazı 2N kadar alındığı için 0.25'in 2 katı 0,5 olacaktır. Doğru cevap B seçeneği gelir. Isıcıya atılmış kapta tepkimesi gerçekleşiyor. Tepkimeye bakalım. Parçalama tepkimesi. Sabit hacimde basınç azalıyorsa endotermiktir. Şimdi birinciye bakarsak PV, NRT, R sabit. Sabit hacimde dediği için V sabit. Burada 2 mol gazdan 2 mol gaz oluşuyor. N de sabit. Eğer diyor hacim azalıyorsa hacmin azalması için sıcaklığın azalması lazım. O zaman olayın endotermik olması lazım. Ortamın soğuması lazım. Ortamdan ısı çekmesi gerekiyor.
Sabit basınçta gazın öz kütlesi azalıyorsa. Şimdi P çarpı V D şöyle diyelim NRT diyelim. Şöyle gene buradan yapalım. R sabit. Gazın molü de sabit. Sabit basınç dersek şimdi gazın öz kütlesinin azalması için öz kütle dediğimiz şey kütle bölü hacim. Kütle değişmez. Hepsi gaz fazında çünkü. Öz kütlenin azalması için hacmin artması lazım. Hacim artması için sıcaklığın artması lazım. Sıcaklık nasıl artar? Olay egzotermik olursa. O zaman ikinci öncüle doğru olur. Üçe bakalım. Sabit basınçta hacim artıyorsa şimdi PV NRT'yi bir daha yazalım. R sabit, R sabit, basınç da sabit. Hacimin artması için sıcaklığın artması lazım. Tepkime ısı alan olmaz, ısı veren olur. Yani egzotermik olmalıdır. İkinci ile aynı olacak yani sonuç. Doğru cevap D seçeneği gelecektir. İlk uzman testimiz bu şekildeydi. Şimdi ikinci uzman testimiz var sırada.